Merak etme.
Böylece sokak kedilerini soğuktan ve yağmurdan korumuş olacağız.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık arkadaşlar.
Bunu nereye koyalım?
Benim aklıma bir yer geliyor. Hadi gelin benimle.
Azmi, son icadımı nasıl buldun?
Büyük bir sapana benziyor.
Öyle zaten. Bu son icadım Sapan beş yüz. İstanbul muhafızları yaklaşmaya çalışınca bu balık ağından yaptığım topları onlara fırlatacağız. Daha onlar bize yaklaşamadan dördünü de yakalayacağız Azmi. <laughs>
Çok iyi düşünmüşsün patron.
Sonra da şu aşağıdaki botla gidip sudan balık toplarmış gibi toplayacağız onları. Gördün mü, gördün mü şu kemeri gördün mü? Azmi bizim olacak, güç bizim olacak, kaynaklar bizim olacak, İstanbul aç kalacak. Duydun mu, duydun mu, su sesini duydun mu? Azmi bizim olacak, Moğolova kemeri, Ali Bey Deresi, Yeditepe bize mahkum olacak.
En büyük Gürgen.
Daha içten söyle Azmi, daha içten.
En büyük Gürgen. En büyük Gürgen dedim.
Evet, burası gerçekten çok uygun bir yer.
Ha?
Ama burada su yok.
Nasıl olur? Daha sabah vardı.
Hmm. Sular mı kesildi acaba?
Ha? Bu koca çınar bizi çağırıyor.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk koca Çınar.
Gürgen bu kez Moğolova su kemerini ele geçirmeye çalışıyor.
Su kesintisinden Gürgen'in sorumlu olduğunu tahmin etmeliydik.
Korkarım tarihi su kanallarını tıkamışlar.
Ha?
Daha fazla zarar vermeden onları durdurmalısınız.
Hadi arkadaşlar, hemen gidelim.
Su kemerleri şehir dışında toplanan suyu şehre ulaştırmak için yapılırmış. Moğolova kemeri Mimar Sinan tarafından bin beş yüz elli dört ile bin beş yüz altmış iki yılları arasında yapılmış.
Kaç yıl geçmiş ama çok sağlam görünüyor.
Evet Elif, kemerin kanalları hala İstanbul'a su taşımaya devam ediyor.
Atalarımız bizlere ne güzel eserler bırakmışlar.
Haklısın Ali. Bu yüzden İstanbul'u elimizden geldiğince korumaya devam edeceğiz.
Bitmedi. Kemer tam iki yüz elli yedi metre uzunluğunda ve otuz altı metre yüksekliğindeymiş. Üstelik bu eser dünya su mimarisinin başyapıtlarından biri sayılıyormuş.
Su yolunu tercih ettiğimiz iyi olmuş arkadaşlar. Gürgen kemerin uçlarını duvar örerek kapatmış.
Olamaz.
<laughs> Gelin bakalım. Ben de sizi bekliyordum.
Kim geliyor patron?
Kim olacak Azmi? Tabii ki İstanbul Muhafızları geliyor. Sen işine devam et. <laughs>
O da neydi öyle?
Bu Gürgen. Dur Ali. İlerlersek ağa yakalanacağız.
Ne yapacağız?
Sahile kürek çekelim. Aklıma bir fikir geldi.
Nereye gitti bunlar Azmi?
Ben de göremiyorum patron. Kaçtılar galiba.
<laughs> Kaçacaklar tabii. Karşılarında ben varım ben. Tamam Azmi, hadi elin çalışsın. Durma. Bitir şu barajı.
Su üzerinden Gürgen ve Azmi'ye yaklaşamayacağız.
Kemerin kenarlarından ulaşmaya çalışmak da olmaz.
Gürgen yaklaşamayalım diye tuğlalarla yolu kapamış.
Suyun altından gidemeyeceğimize göre başka ne yapabiliriz ki?
Hmm. Ha? Belki de gidebiliriz.
Nasıl yani?
Mehmet, aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Denemekten başka şansımız yok.
Daha hızlı çalış Azmi, daha hızlı!
Çalışıyorum patron.
Havadan da gelmediklerine göre bu kez İstanbul muhafızlarını alt ettim galiba. <laughs>
Ha? Ha? Patron, bir ses duydum sanki.
Kaytarmaya çalışma Azmi. Ben gözetliyorum. Gelen giden kimse yok. Sen işini yap.
Hadi arkadaşlar, başarabiliriz.
Çok az kaldı.
Ha? Ha?
Ah!
Ha? Tamam, teslim oluyorum.
Azmi, sesin kesildi. Kaytarıyor musun yoksa şaşkın?
Azmi! Ses ver Azmi! Acaba çok mu çalıştırdım? Galiba yorgunluktan uyudu kaldı.
Azmi'yi yakaladık bile Gürgen. Şimdi sıra sende.
Ama, ama siz buraya nasıl gelebildiniz? Hı? Bu kez beni yakalayamayacaksınız. <laughs>
Kaçıyor. Acele edelim.
Hadi aşağı.
Yine kurtulduk Azmi.
Patron burada piyano yoktur değil mi?
Yoktur tabii şaşkın.
Tuğla mı dizdin, harç mı kardın sen?
Ali Bey deresine set mi çektin sen?
Moğolova kemerinde baraj mı kurdun sen?
Hayaller güzel Gürgen.
Duvar ördün, başaramadın Gürgen. Sapan çektin, bir vuramadın. Kaçınılmaz sondasın, muhafızlar nöbette.
Aklını başına devşir Gürgen, biz hep burada, hep birlikte.
İstanbul'u kötülüklere karşı koruyacağız, buna and içtik.
Sana karşı, ona karşı, o da buna karşı, bu da şuna karşı.
O da bu da şu da bu da sana karşı.
Gürgen burayı anlayamadı.
Duvar ördün, başaramadın Gürgen. Sapan çektin, bir vuramadın. Kaçınılmaz sondasın, muhafızlar nöbette.
Tebrik ederim çocuklar. Yine Gürgen ve Azmi'yi yakaladınız.
Zor oldu ama Moğolova kemerini eski haline getirdik.
Kemerdeki su yolları da temizlendi ve çalışır durumda.
El birliğiyle her şeyi yoluna koymuşsunuz.
Biz birlik olduktan sonra Gürgen ve Azmi'nin işi çok zor. <laughs>